En iddialı tahminleriyle, bilgisi ve tecrübesiyle, kararlı duruşu ve kişiliğiyle Şükrü Öğütlüoğlu.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili bahisseverler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 25 Ekim Cuma gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Öncelikle çok fazla güzel maç olmadığını ve mutlaka mislilerimizi ufak tutmamız gerektiğini hatırlatalım. Ya oynamayın ya da zevkine takiplik, heyecanlık 3-5 lira 10 lira neyse çerezlik kuponlar yapabiliriz. Yine 5 tane maç sizler için kısa kısa anlatmaya çalışacağım ve 3 tanesine bir tık daha iyi güvendiğim için o 3 tanesinden bir kupon oluşturulabilir diye düşünüyorum. Maçlarımıza geçmeden önce yine Instagram'dan bizleri takip etmeniz çok önemli. Bakın şurada yazıyor. Hem 10.000 takipçiyi geçtikten sonra özel ödüllerimiz, çekilişlerimiz, hediyelerimiz olacak. Hem de oradan önemli duyuru ve bildirimler hikayelerden yapıyorum. Takip yaptığınız zaman, takibin oradan bildirimleri açtığınız zaman hem de <clears throat> güzel önemli maçların arasında, devre arasında sizler için canlı maç paylaşımları yapıyorum. Yine salı günü akşam Şampiyonlar Ligi maçları oynanırken devre arasında paylaşmış olduğum canlı maçlarından birçok yüzlerce kazanan arkadaşımız var. Hepsini tebrik ediyorum. En azından o gün kuponumuz gelmese bile canlıdan telafisini yapabiliyoruz. Yine salı günkü maçlara baktığımız zaman Shakhtar kalecisi tıpkı Konyaspor'un kalecisinin yaptığı artık hata değil de o aptallık gibi bir şey oluyor. Biliyorsunuz 20. saniyede eline almıştı. Shakhtar kalecisi de korner kullanılırken önündeki kalecilerin önünde bir adam durur yani, onu resmen kündeye aldı. Pehlivan gibi kafa kol bir şeyler yaptı, düşürdü. Amaçsız yani, top da yok orada. O şekilde penaltıya sebep olunca Shakhtar'ımızın hem biri hem 2-3 golü gelmedi. Yoksa 2-1 galip gelecekti. Dinamo Zagreb de iyi mücadele etti. Atletico Madrid'in yeneceğini söylemiştik ama 2-3 golde kalabilir. 2-0, 2-1 yenebilir demiştik. Sadece 1-0 yenebildi. Galatasaray'ın mücadelesini çoğunuz izlemişsinizdir ya da daha sonra özetini izlemişsinizdir. İlk yarıda özellikle neredeyse 1,5-2 dakika içinde 3 pozisyona girebilen ama bunlardan faydalanamayan bir Galatasaray vardı. Yine iyi direndi, iyi mücadele etti. Yine Muslera'nın sayesinde 2.5 üstümüz gelmedi. Karşılıklı gol varımız da Galatasaray'ın beceriksiz veya şanssız diyebileceğimiz oyuncuları sayesinde gelmedi. Ama diğer maçımız yani 8'de 6 gibi bir başarıya imza attık. Hem Paris Saint-Germain hem Tottenham hem Bayern Münih hem City maçlarında tercihlerimiz oturdu. Juventus biraz zorlandı. 2-3 golü getirdi sonradan. Handikap yapamadı. Yine şanssız bir gol yedi ama yine kupon tutturan bir sürü arkadaşımız var salı günü. Hepsini tebrik ediyoruz. Çarşamba akşamı çekiyoruz biz bu videoyu. O yüzden çarşamba, perşembe maçlarımız henüz belli değil. İnşallah onlar da güzel geçer diyelim. Burada arkadaşlar dediğim gibi tahminsiteplus.com'dan yine iki ideal kupon, bir de sistemde kullanabileceğiniz kuponları paylaşmaya çalışıyoruz. Yine tuttur.com'daki profilimi takip etmek isteyenler için yaptığım kuponları aşağıda yorumlar kısmına tutturduğum yorumda linki var. Oradan takip edebilirsiniz. Yorum ve like'larınızla bizleri desteklerseniz seviniriz. Dediğimiz gibi burada birlikte iddiaya karşı hareket ediyoruz ve Birlikte bir şeyler yapıp kazanmaya çalışıyoruz. Ben de sizler gibi analiz yapıp kupon yapıp ufak ufak takiplik, heyecanlık yapıyorum. Siz de kendi analizlerinizle ve fikirlerinizle birleştirip aynı maçlarda, aynı fikirde olduğumuz maçlardan 3 ya da 4 kupon yapıp çok fazla basmadan zevk için oynarsanız İnşallah karlı çıkarız diye düşünelim. Bizleri ilk defa takip eden ve izlemeyenler varsa şu köşede kartlarda teker teker çıkan videoları boş zamanlarında ileri alarak da olsa izlesinler, mutlaka faydanız olacak bilgiler var orada. Cuma gününden ilk seçtiğim maç oranları belli olmamakla beraber Danimarka Ligi'nden Esbjerg kendi evinde Midtjylland'ı ağırlayacak. Tabi son sıralardan kurtulmaya çalışan Esbjerg'in hafta sonu Kopenhag mücadelesine değinmiştik. 2.5 üstümüz rahat bir şekilde gelmişti. Esbjerg'in de yine katkıları olacağını söylemiştik. Pozitif futbol oynamaya çalışan, alt sıralardan çıkmaya çalışan bir takım. Kopenhag karşısında bir de direkten dönen topu vardı. Midtjylland'ı da yine Randers karşısında 2-0, 2-1 gibi galip geleceğini söylemiştik. 2-3 golümüz gelmişti. 4-5 gol olmayacağı için 3.5 altı idealden almıştık. Yüksek orandan 2-3 gol almıştık. O da tam oturdu. 2-1 şeklinde kazanmıştı o da. Yine burada Esbjerg'in sahasında Midtjylland lider, Midtjylland galibiyete yakın olabilir ama dediğim gibi ev sahibinin de yine pozitif futboluyla gollere katkıda bulunmasını bekliyorum ben. Bundan dolayı maçın yine 1-2, 1-3 gibi ya da bir sürpriz çıksa bile 2-2 gibi gollü bir mücadele bekliyorum. Dediğim gibi oranlar belli değil ama karşılıklı gol varı alternatif kuponumuzda değerlendirebiliriz ama maç 2.5 üste gidebilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi 2-1, 2-2 ayarında. Hatta kuponumuzun birinde bugün en güvendiğim maçlardan diğerlerine oranla bir tanesi bu 2.5 üstü kuponumuzun birine koyabiliriz yine değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. İkinci mücadelemiz Rizespor Ankara Gücü mücadelesi. Baktığımız zaman Rizespor da çıkış arayan bir takım. Ankara Gücü de deplasmanda direnecektir. Yine Rizespor'un acil puanlar alması lazım. En son Alanya karşısında yine onlar da fena oynamadılar ama çok açık veriyorlar defanslarında. Dediğim gibi Ankara Gücü de bunu değerlendirebilir. Karşılıklı goller gelebilir burada rahat bir şekilde. Rizespor galibiyeti de bekliyorum. Bazen söylüyorsunuz hani gollere gidelim diyorsun ama hani kimin yenebileceğini de söylersen diye. Rizespor'dan galibiyet bekliyorum. 2-1, 3-1 gibi gollü mücadele bekliyorum ama Ankara Gücü'nün de gol atmasını bekliyorum. Rizespor'un defansif zafiyetlerini değerlendireceklerdir. Oranı da 1.55. Karşılıklı gol varı bu mücadelede değerlendirebiliriz. Yine aynı orandan 2.5 üstü de alternatif kuponumuzda değerlendirebiliriz. Benim yine diğer maçlara göre bir tık daha fazla güvendiğim bu maçın karşılıklı gol varı. Midtjylland maçının üstüyle bunun karşılıklı gol varını bir kupona yazabiliriz diye düşünüyorum ben. Bir sonraki maçımız Verona Sassuolo mücadelesi sevgili dostlar. Baktığımız zaman performanslarını yine Napoli karşısındaki Verona'yı da biraz izleme fırsatım oldu. Hemen hemen neredeyse %50 toplu oynama Napoli ile başa baş mücadele etti diyebiliriz ama tabii Napoli Avrupa maçından dolayı biraz da kısmi de olsa rotasyonlu kadrosuyla çıkmıştı. 2-0 kazanmıştı. Sassuolo da Inter'le gol düellosu şeklinde geçen mücadeleyi 4-3 kaybetmişti ama dediğim gibi pozitif futbol oynuyor bunlar da. 4-3-3 şeklinde yine rakibe göre 3-5-2 şeklinde sahaya dizilebiliyorlar. İki takımın da yine defansif zaafları da var. Burada Taraf bahsine gitmeyelim. Her tür sonuç çıkabilir. Bana göre Sassuolo bir adım önde, belki 0-2 çifte şans değerlendirilebilir ama benim asıl tercih edeceğim şey 2-3 gol olacaktır. Çünkü bazen bu iki takımın arasında ev sahibi şimdiki gibi favori gösteriliyor ama deplasman 2-0 alabiliyor veya Sassuolo'nun evinde oluyor, Verona alabiliyor. İtalya'da bu tür sonuçlar çıkabiliyor ama karşılaşmanın ne olursa olsun ben 2-3 gol çerçevesinde şekilleneceğini düşünüyorum. Ya 1-1 ya bir taraf alsa da 2-1 ya da bir taraf 1-0 öne geçtikten sonra öbür taraf bastırırken bir gol daha yiyebilir. Dediğim gibi 1-1, 2-1, 2-0 civarında ideal olacaktır bu maç için. 2-3 gol 1.65 orandan alternatif kuponlarımızda belki denenebilir. Aynı fikirdeyseniz taraf bahsine girmemekte fayda var. Bunu iki maç söylemiştim ya. Üçüncü maç bu değil. Asıl üçüncü maç bu olacak. Fransa'da Nantes Monaco ile oynayacak. Kendi evinde Nantes Monaco'yu ağırlayacak. Bu sene çok daha golcü bir takım kimliğinde Monaco. Maçlarını da izlemeye çalışıyorum. Yine son oynadıkları Rennes mücadelesini izlemiştim. Son dakikada gelmişti gol. Yine Wissam Ben Yedder gibi İslam Slimani. Evet, biraz şaşırtıcı geliyor ama Slimani orada kendini buldu. 5 golle oynuyor. 3 asisti de var sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Yine Keita Balde gibi etkili oyuncuları, golcü oyuncuları var. Fabregas'la birlikte etkili oluyorlar. Bol gollü maçlara imza atıyorlar ama defansifte dediğim gibi defansta sorunlar yaşadıkları için yine goller de yiyorlar. İçeride dışarıda. Nantes'ta son oynadığı Metz mücadelesinde kırmızı kart gördüğü için biraz da onun etkisiyle yani yenildi. Yoksa fena futbol oynamadı. Onlarda da yine Koulibaly'nin formundan bahsedebiliriz. Burada Monaco'ya karşı onlar da kendi evlerinde gol bulabileceklerini düşünüyorum ben. Monaco da mutlaka atacaktır diye düşünüyorum. Bugünün yine bir tık daha güvendiğim maçlarından biri 1.58 oranıyla karşılıklı gol var olacaktır. Midtjylland üst, Rize var ve Monaco varı değerlendirebiliriz gibi sanki bir üçlü kombine olarak diye düşünüyorum. Ve son mücadelemiz Southampton Leicester City mücadelesi. Yine maçlarını takip ettiğim, edemesem de özetlerini izlediğim, hatta videodan önce yine son oynadıkları mücadeleleri izledim. Hem Southampton'ın Wolves deplasmanındaki hem de Leicester'ın Burnley karşısında 1-0'dan 2-1 çevirdiği mücadeleyi ama Leicester evet bu sezon yukarılara oynuyor, iyi de oynuyor. Yine Jamie Vardy önderliğinde Maddison gibi, Tielemans gibi etkili oyuncularıyla birlikte ama defansta bazen bireysel hatalar yapabiliyorlar. Çıkarken top kaptırabiliyorlar ve Southampton'ın da yine hem kontralarda hem de duran toplarda etkili olabilen bir takım olduğunu söyleyelim. Leicester'ın genelde ayağında geçecektir bu mücadele. Yine taraf bahsinden kaçmakta fayda var ama yine de ben Leicester'ın burada yenilmeyeceğini, hani 0-2 çifte şansı yine değerlendirebileceğimizi düşünüyorum 1.22 orandan. Maçın yine ben 2-3 gol aralığında kalacağını da düşünüyorum. Sanki Leicester'ın 2-0 ya da 2-1 yendiği ya da sürpriz çıksa da 1-1 ile çıkacağı bir mücadele bekliyorum ama 4-5 gol beklemiyorum dediğim gibi bunu da alternatif kuponumuzda 1.65 gibi yüksek orandan 2-3 gol değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz bunu da alternatifte değerlendirebilirsiniz. Sizler için yine 5 maç yorumlamaya çalıştım. Cuma günleri dediğim gibi ya oynamayalım ya da çerezlik, hafta sonuna sermayelik maçlar yapalım. Yine kendi fikirlerinizle birleştirip 3-4 maçlık yapabilirsiniz. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Yine bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve yorumlara sizler de favori maçlarınızı yazın. Like'larınızı da gönderirseniz teşekkür ederiz. Bu aralar çok az like geliyor ama Artık bir şey demiyoruz. Size bırakıyoruz yani. Yapan da yapmayandan da teşekkür ederiz herkese. Şurada çıkan fotoğrafıma tıklayıp yine kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolar yüklendikçe de bildirim gelir. Yanındaki zil işaretine basarsanız. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda hafta sonu görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın.